Hoş geldiniz diyorum ben yayınımıza.
Hoş bulduk. Teşekkür ederim.
Şimdi ben önce bir e, itirafta bulunmak istiyorum. Böyle bir derneğin varlığını ben ilk defa duydum. E, gerçekten çok yeni bir dernekmiş. Neden böyle bir derneğin kurulmasına ihtiyaç duydunuz?
Ee, özellikle son yıllarda artan siber saldırılar ve tehditlerin ulusal boyutlara ulaşması bu derneği kurmakta bizleri gerçekten son zamanlarda e, mecbur hale getirdi diyelim. Derneğimiz gerçekten de genç, e, yaklaşık iki sene önce kuruldu. Sektörün profesyonelleri tarafından e,
Yani siz bir bilgisayar uzmanısınız değil mi? Yazılım uzmanısınız.
aslında siber güvenlik uzmanı desek daha doğru olur.
Peki siber güvenlik ne demek? Bir de ben sizden hemen şunu rica edebilir miyim? Şimdi bizi e, çok çeşitli kesimlerden izleyicilerimiz izliyor ve çok teknik bir konu. Mümkün olduğunca basit anlatabilirsek, herkesin anlayabileceği tarzda teknik detaylardan biraz böyle arındırılmış e, anlatabilirsek. Siber güvenlik deyince aklımıza ne gelmeli mesela?
Temel anlamda siber güvenlik deyince aslında e, sanal alem olarak bildiğimiz internet dünyası akla geliyor. E, birbirine bağlı olan bir sürü bilgisayar ve e, çeşitli ağlarla bağlı olan bilgisayarlar ve burada meydana gelen bazı tehditlerden söz ediyoruz. Özellikle e, istenmeden de olsa e, bazı kullanıcıların bilgisayarlarının siber tehditler amacıyla ele geçirilmesi ve kullanılmasından bahsediyoruz. Bu konuda özellikle sosyal farkındalık çok önemli. Biz, bizim de aslında dernek olarak e, yapmaya çalıştığımız bu. Sosyal farkındalık oluşturmak.
Yani iletişim altyapısını çökertmeye yönelik her türlü e, saldırı siber güvenlik kapsamında değerlendiriliyor değil mi?
Doğru söylüyorsunuz. İletişim altyapısıyla beraber aslında bu altyapıya bağlı olarak e, tüm e, bir e, ülkenin e, elektrik sistemleri, finansal sistemleri e, ya da e, özel firmalara ait ya da kamuya ait bazı sistemlerin bilgisayarla yönetilen her, herhangi bir sistemin bu saldırılara açık olduğunu söyleyebiliriz.
Yani ben bir internet sitesine girdiğimde, girmeye çalıştığımda orada bu site hacklenmiştir gibi bir ibare gördüğümde o sitenin bir siber saldırıya uğradığını anlayabiliyorum. Bu anlama geliyor değil mi o?
Kesinlikle tabii ki her, her zaman bu kadar basit olmuyor. Ee, bu da bir siber saldırı ama e, genellikle kötü niyetli ve özellikle son zamanlarda e, gelişmiş şekilde bunların e, bu tehditlerin arttığını görüyoruz. E, ve maalesef ki e, bunlar e, ortaya çıkmadan önce bilinemiyor. Sayın Bakanımız bu konuda güzel bir açıklama yaptı. Aslında farkındalığa da gerçekten e, vurgu yapmış oldu. yirmi bin atak ya da bundan önce e, eylemlerle beraber artan ataklardan önce de bu ataklar oluyordu. Özellikle ulusal planda da artık ataklar olmaya başladığını görüyoruz. Süper devletlerin buna çok fazla yatırım yaptığını görüyoruz.
Yani başka bir devletin e, iletişim altyapısını çökertmeye yönelik faaliyetlerde mi bulunuyor devletler?
Aslında bunları direkt olarak faaliyette bulunduğunu söylemesek de bu konuda araştırma yaptıkları ve bu konuda hazırlık yaptıklarını söyleyebiliriz. En azından e, aynen sıcak savaşta olduğu gibi nasıl savunma yatırımları varsa bu konuda da yatırımlar var. E, bu konuda silahlar, siber silahlar e, bir yandan araştırılırken bir yandan da mutlaka ki bunun savunma sistemlerinin artık e, süper devletler, gerek süper devletler gerekse normal ülkeler, bizim ülkemiz için de geçerli, yapılmakta olduğunu biliyoruz. Ve aslında bunun elzem olduğu e, kanaatindeyiz.
Peki şimdi bu hackerların nasıl çalıştığından biraz bahsedelim isterseniz. Bu arada siz de e, e, iyi hackersınız. Bu tabiri kullansam yanlış olur mu? Beyaz şapkalı deniyor galiba size de.
Beyaz şapkalı hackerlar, evet, aslında kötü niyetli hackerlar size gelmeden size <laughs> size bir şekilde uğrayıp e, tehlikelerden, tehditlerden e, dem vurabilen, e, sizi en azından bir simülasyon şeklinde öncesinde haberdar olmanızı sağlayan iyi niyetli insanlar.
Böyle bir savaş.
Tabii bunların kötü niyetlileri de var. Tamamen vicdani bir mesele. E, tabii bizim daha çok e, kötü niyetli olan insanlar, e, tabii ki bu işle çok fazla uğraşan insanlar. E, o amaçla çok fazla o konuda profesyonelleşmişlerse e, tabii ki e, özellikle şu son, son zamanlar için söylüyorum, e, gerçekten uğraşılması çok zor. E, bu konuda çeteler var, organizasyonlar var. Artık eskisi gibi değil gerçekten. E, organize kesinlikle.
Organize bir e, güçten bahsediyoruz. Peki, peki nasıl çalışıyorlar? O en basit haliyle diyelim ki bir e, hacker çetesiyle karşı karşıyayız ve e, bazı devlet sitelerinin, kamu sitelerinin, internet sitelerinin e, çökertilmesini hedeflemiş durumdalar bunlar. Ne yapıyorlar? Nasıl bir yol izliyorlar? Nasıl işliyor bu sistem?
Öncelikle ön,
Bu saldırı olayı, siber saldırı olayı.
siber saldırı dediğim zaman aslında birkaç tane e, yöntem var. E, tabii en popüler olanları var. Bunlar biliniyor tabii ki, sektörde e, olan insanlar için biliniyor. E, bunu bir kişi de yapabilir. Dediğimiz gibi bir organize iş de olabilir. Ulusal e, planda yapılan bir faaliyet de olabilir. Bunların tabii ki artık eskisi gibi e, e, sosyal medyada e, çok fazla etkin olduğu için e, bizler de duyuyoruz. E, çok fazla da
Peki sistem olarak nasıl yapıyorlar bunu? Ee, yani bir takip ettikleri bir yol var herhalde. Yani karşı tarafın e, sitesi nasıl çökertebiliyorlar?
aslında internet dünyasında çok da zor olan şeyler değil. Birazcık bu işe ilgi duyuyorsanız e, bu konuda çeşitli
Biraz zekası normalin üzerinde olan herkes yapabilir mi diyorsunuz?
e, zeka da diyebiliriz tabii ki, bir miktar zeka <laughs> gerekir ama biraz da e, tabii ki bu işe merak ve e, nasıl söyleyelim, çok fazla ısrar.
Genelde hackerlar, e, bu siber saldırıları düzenleyenler bilgisayar uzmanları herhalde, değil mi? Bu alanda ihtisaslaşmış kişiler.
E, genelde tabii ki yani bilgisayar konusuna hakim olan insanların araştırmaya başladığı bir durum. Tabii ki tam tersini de yaşayabiliyoruz. Bilgisayarla eğitim açısından herhangi bir ilgisi olmasa da küçük yaşlarda bu işe başlayıp e, bu işi meslek edinenler var.
Genelde ama e, kamu kurumlarının internet siteleri hedef alınıyor, değil mi? Türkiye'de ve dünyada da aynı şekilde mi? Yani genelde hedefte onlar mı var?
Aslında gündeme yönelik olarak değişiyor. Ee, O sırada gündemde farklı bir özel firma da olabilir. Ya da e, işte son zamanlarda yine e, kamu tarafı hedefte olduğu için biz bu konuda e, bazı faaliyetler duyuyoruz. E, Sayın Bakanımızın açıklamış olduğu faaliyetler de aslında e, direkt devlete, kamu kurumlarına yönelik olan e, saldırı faaliyetleri.
Peki bunları önceden kestirebilmek mümkün mü? Yani önceden önleyici tedbir almak mümkün mü?
Önleyici tedbir kesinlikle mümkün.
Neler e, yapılabiliyor mesela?
E, bu konuda aslında insan kaynağı çok önemli. İnsanların bilinçli olması çok önemli ve e, gerek ulusal gerekse kamu ve firma bazında e, bilinçli ve e, işi iyi bilen insanların e, bulunması önemli.
Ya,
Tabii sistemler de söz konusu. Savunma sistemleri nasıl varsa sıcak savaşlarda e, bu tür e, siber saldırılarda da savunma sistemlerinin olması gerekiyor.
Siz bu iyi hackerlar, bu önleyici tedbirler konusunda devreye giriyorsunuz değil mi? Yani önleyici bazı e, konuların, politikaların uygulanması hususunda sizden destek alınıyor.
Kesinlikle iyi hackerlar aslında şöyle söyleyelim, siz bir felaket yaşamadan önce size o felaketin nasıl olabileceğini açıklayan insanlar diyebiliriz. Bir de tabii bu işin savunma tarafında olan insanlar da var. İlla ki iyi hacker ya da kötü hacker olmak zorunda değil. Bu işin savunmasının nasıl yapılacağını bilmek de önem arz ediyor.
Hı hı. Yani mesela birazcık bunu açarsak bu tedbirler nasıl olabiliyor? Yani diyelim ki çok kullanılan bazı kamu siteleri var. Mesela e, Sayın Bakan'ın, e, Sayın Binali Yıldırım yaptığı açıklamalardan biri de oydu. on dört milyon kişi Türkiye'de e-Devlet uygulamasını kullanıyor. Yani bunlara yönelik bir saldırı çok ciddi anlamda bazı hizmetlerin de e, kullanılmasını aksatacak, birçok vatandaş mağdur olabilecek. Şimdi bu konuda e, ne tür önleyici tedbirler alınabiliyor? Yani sanıyorum bazı e, kamu kurumları özellikle hedefte oluyor bu siber saldırılarda. Biraz bunu, bunu detaylandırabilir miyiz?
Aslında bu bir bütün e, diyebiliriz. Tabii ki az önce bahsettiğim gibi e, donanımsal ya da yazılımsal savunma sistemlerinin yanında insan kaynağı, e, gene milli e, ulusal siber savaşlarla mücadele e, kurumu gibi, işte bizim Siber Güvenlik Derneğimiz gibi, sivil toplum kuruluşları gibi e, bu tür e, organizasyonların, kurumların artması, hep beraber bir bilgi birikimini aslında bir e, farkındalık oluşturarak bu tür saldırıların e, ulusal boyuta ulaşmadan önce ve ulusal e, tehdit oluşturmadan önce e, mutlaka bilinmesi ve e, halledilmesi gerekiyor.
Peki normal e, bireylere düşen ne? Farkındalıktan bahsettiğiniz siz. O farkındalığı nasıl oluşturabiliriz? Mesela ben ne yapabilirim?
Çok teşekkür ederim bu sorunuz için. Bireysel farkındalık aslında bence en önemlisi. Çünkü e, siber saldırılar genellikle e, masum ve e, aslında bu işte hiçbir dahli olmayan e, Bilgisayar sahibi, internete sadece e, gezinmek için ya da farklı işler için giren e, birey, bireylerin bilgisayarlarını ele geçirmesiyle de gerçekleştirilebiliyor. Bu aslında en korkulan durum. E, bu tür bilgisayarların, bu tür insanların bilgisayarlarının on binlere, yüz binlere ulaştığını düşünürseniz at, e, bu, bu tür saldırıların boyutlarının da çok fazla arttığını tahmin edebilirsiniz.
Biraz örnekler üzerinden gidecek olursak e, yayın.
Bu tür saldırıların e, ulusal boyuta ulaşmadan önce ve ulusal e, tehdit oluşturmadan önce e, mutlaka bilinmesi ve e, halledilmesi gerekiyor.
Peki normal e, bireylere düşen ne farkındalıktan bahsettiğiniz siz o farkındalığı nasıl oluşturabiliriz? Mesela ben ne yapabilirim?
Çok teşekkür ederim bu sorunuz için. Bireysel farkındalık aslında bence en önemlisi. Çünkü e, siber saldırılar genellikle e, masum ve e, aslında bu işte hiçbir dahli olmayan e, bilgisayar sahibi, internete sadece e, gezinmek için ya da farklı işler için giren e, birey, bireylerin bilgisayarlarını ele geçirmesiyle de gerçekleştirilebiliyor. Bu aslında en korkulan durum. E, bu tür bilgisayarların, bu tür insanların bilgisayarlarının on binlere, yüz binlere ulaştığını düşünürseniz at, e, bu, bu tür saldırıların boyutlarının da çok fazla arttığını tahmin edebilirsiniz.
Biraz örnekler üzerinden gidecek olursak e, yayın mesela edelim.
Örneğin e, tanıdığınız birisinden mail aldınız ya da bir e, mail mailin içerisinde bir link e, geldi. Öncelikle şunu düşünebilirsiniz. E, bu arkadaşınızla daha önceki yazışmalarınızda e, ne tür linkler alıyordunuz veya size böyle bir şey gönderme ihtimali nedir? Bu bir şüphelenme, ilk şüphelenme konusudur. Daha öncesinde bir konuşma, telefon konuşması yaptıysanız, ona binaen bir mail attıysanız daha az şüphelenebilirsiniz. Ya da e, en basitinden maili alır almaz herhangi bir şeyi tıklamadan önce arkadaşınızı arayıp bu maili siz mi gönderdiniz diyebilirsiniz. Çünkü gerçekten e, fark etmek bazen çok güç olabilir. Tam ismiyle, tam mail adresiyle dahi e, size bu maili atmış olabilir. Kendisi olmadığı halde başka birisi tarafından taklit edilmiş olabilir.
Tamam, ben tamamen bu durumdayım mesela. Benim ne yapmam lazım? Ben o linki tıkladım maalesef. <laughs> Öyle bir önleyici tedbire başvurmadan. Yani değiştireyim mi şifrelerimi mi değiştireyim, ne yapayım? Yani siber <laughs> güvenlikle ilgili siber saldırıya uğramış gibi gözüküyorum ama.
Aslında şifre değiştirmekle pek bir alakası yok. Çünkü mail almak zorundasınız. Normal tanıdıklarınızdan da mail alıyorsunuz. Fakat bu kötü niyetli bir mail. Bunu ayrıştırmak gerekiyor. Bunun için de tabii bir kez olduktan sonra olay aslında bir uzman çağırıp bilgisayarınız gerçekten siber saldırılar için alet olabilecek bir duruma gelmiş mi? Bunu test ettirmenizi öneriyorum.
Çok kısa bir şey sorayım. Ee, siber güvenlikle ilgili e, tatbikatlar da yapılıyor. Bunlar e, bu tarz önleyici konu kapsamında e, çok işe yarayacak şeyler değil mi?
Kesinlikle tatbikatlar E, aslında iyi şapka, e, beyaz, özür dilerim, beyaz şapkalı hackerlar örneğinde söylediğimiz gibi tatbikatlarda bir nevi e, beyaz şapkalı hackerların yaptığı tatbikatlar diyebiliriz. Asıl saldırılar gelmeden önce, kötü niyetli insanlar sizi gelip vurmadan önce e, bunların bu tür tatbikatların yapılması elzem.
Efendim çok teşekkür ediyoruz yayınımıza katıldığınız için.
Rica ederim.
Evet, sağ olun.
Ben teşekkür ederim.
Bugün konuğumuzla son dönemde oldukça gündemde olan bir konuyu, siber güvenlik konusunu konuştuk. Acaba siber bir saldırıya uğradığımızda ne yapmak gerekir? Öncesinde hangi tedbirleri almamız gerekir? Kendisi uzun uzun bu konuda bizi aydınlattı, bazı ipuçları verdi diyelim ve sözü tekrar Ankara'ya bırakalım.
Evet, e, siber suçlar ve suçlularla mücadele oldukça karmaşık bir sistem aslında baktığımızda. Bireysel mi, organize mi, ulusal bir mekanizma mı? Bunları belirlemek çok kolay olmasa gerek ama kafalardaki soru işaretlerine bir nebze de olsa cevap bulmuş oldunuz. Çok teşekkür ediyoruz Özlem Coşar sana ve konuğuna.